Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, Beşiktaş'ın Eyüpspor'u iki bir mağlup ettiği maçın ardından basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
They uh, create an extra buzz, an extra team spirit uh, in the in the dressing room. Uh, I think we deserve to win. I really liked my team tonight because they we started on the front foot, pressing, uh, creating chances, and uh, fighting until the end. So very, very happy.
Harika bir kazanma şekli olduğunu söyleyebilirim. Son dakikada atılan gollerle gelen galibiyetler her zaman en iyisidir. Bugün takım ruhunu gösterdik. Soyunma odasında da bunu zaten göstermiştik. Takım ruhu çok iyiydi bugün. İyi bir hava vardı. Hak ettik galibiyeti. Takımımı çok beğendim. Maçın başından itibaren önde basan, baskı yapan ve çok fazla şans yaratan bir takımdık ve son dakikaya kadar savaştık. Galibiyetten dolayı mutluyum.
The club is working to get uh, more signings. Of course they are. Uh, but of course, injury to Mustafa today, uh, Muçi injured in the warm-up. Of course, you, lo- you, you lose attacking options. And uh, the club is working. So, but I was pleased today with the, with the attitude, you know. Uh, yeah, there's still two weeks left, three weeks for the transfer window, and I think the club is showing ambition. You know, now this squad compared to last season's squad that ended, I think this is a stronger squad. But of course, as I said, we are looking to add some, uh, some more players.
Kulüp bunun için çalışıyor. Yeni oyuncular getirme konusunda kulüp çalışıyor. Evet, bugün Mustafa'nın bildiğiniz gibi sakatlığı vardı. E, Muçi ısınmada sakatlandı. O anlamda da hücum anlamında da opsiyon kaybı yaşadığımızı söyleyebilirim. Ama kulübün e, yeni oyuncular getirme konusunda da uğraş verdiğini söyleyebilirim. E, oyuncularımın tutumdan ben çok mutluyum. iki üç hafta var. Yani saha içerisinde tutumdan çok mutluyum oyuncuların gösterdiği performanstan. iki üç hafta var transfer dönemi kapanmasına. Tekrar dediğim gibi söylemek gerekirse kulübümüz bu anlamda yeni oyuncular getirme konusunda iyi bir istek gösteriyor. Ve geçen yıla göre daha güçlü bir kadromuz olduğunu söyleyebilirim. Ve yeni oyuncuların da geleceğini de düşünüyorum. Kulübümüz bu anlamda da iyi bir istek gösteriyor.
Mustafa.